Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün mısır unu ve beyaz unu karıştırıp harika bir ekmek tarifini paylaşacağım sizlere. Bu ekmeği yaptıktan sonra eminim ki bundan sonra kendi ekmeğinizi kendiniz yapacaksınız. Yapımına geçelim hep beraber. 4 su bardağı un eledim. 1 su bardağı da mısır unu ilave ediyorum. Mısır unumu da eliyorum. İkisini karıştırıyoruz. Bir çukur açıyorum ben. İçerisine bir paket instant maya ilave ediyorum. Instant mayanız yoksa yaş maya da bir paket kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir de ılık su aldım yanıma. Mayamı ve şekerimi eritiyorum. Malzemeleri arttırabilirsiniz. Ilık su kullanıyoruz, bilginiz olsun. Ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz cıvık bir şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Bir miktar bu şekilde yoğuruyoruz. Ne kadar hamurumuzu yoğurursak ekmeğimiz o kadar güzel olur. 2,5 su bardağı ben su ilave ettim toplamında. Elimizi ıslatırsak yapışmaz elimize bu şekilde. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerini kapatalım. Mayalamaya bırakalım. Toplamında 2,5 su bardağı su ilave ettim. 200 milim bardaklardan. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Hızlı mayalanmasını istediğim için üzerine bir böyle bir sofra bezi örtüyorum. Hızlı mayalansın diye. Mayalandıktan sonra tekrar görüşürüz. Hamurumuz gördüğünüz gibi kabarmış. Elime bir miktar yağ sürüp havasını alıyoruz hamurumuzun. Havasını aldıktan sonra iki eşit parçaya bölüyoruz.
Tepsimi aldım. Yağlı kağıdımı serdim. Zaten ellerim yağlı. Bu şekilde elimin yağını sürüyorum. Yağlı kağıt olduğu için zaten yapışmayacak hamurumuz. Tam ortasına indiriyorum. Nazik hareketlerle elimizle yavaş yavaş genişletiyoruz hamurumuzu. İstediğiniz incelikte yapabilirsiniz. Bu şekilde yeterli. Bir miktar şekillendirelim. Şekli de güzel olsun ekmeğimizin. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekmeğimize sürüyoruz. Üzerine de çörek otu serpiştiriyoruz. Biraz da susam serpiştirelim. 15 dakika bekledikten sonra fırına alacağım ben. Ekmeğimizi 170-180 derecelik fırında pişirmeye bırakacağız. Kapatıyorum. Bir 10-15 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra fırına alacağız. Bu şekilde beklesin. Ben ikinci ekmeğin yapımına geçiyorum. Yağlı kağıt yoksa tepsinizi yağlayıp da içinde yapabilirsiniz. Güzel toparlayalım. Tam ortasına gelecek şekilde. Bunu yaptıktan sonra eminim artık kendi ekmeğinizi kendiniz yapacaksınız. Özellikle de mısır unu ilave ettiğinizde daha da lezzetli oluyor ekmeğiniz. Ve hafif hafif bastırıp özellikle Ramazan aylarında yapabilirsiniz. Şahane ekmek. Hem de yapımı da çok zevkli. Çörek otu serpmek zorunda değilsiniz. Sevmiyorsanız serpmeyin. Sade susam da serpebilirsiniz. Ekmeklerimiz hazır. 15 dakikanın sonunda bu güzellikler fırına girecek. 15 dakikadır bu şekilde hamurumuz bekledi. Tekrar mayalandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma götürüyorum. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz.
Pidelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.